Günaydın arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Arabada açıyorum sizi. Ee, daha öncesini yetiştiremedim. Sabah bir olay yaşadım zaten, çok üzücü. Arkadaşlar gece kameram olmadı. Bir ümit sabah olur diye e, şey yaparken olmuyor. Yani kameram bozuldu. Açılınca siyah görüntü veriyor. E, sıcak diyor ama sıcak kesinlikle değil çünkü kullanmadım. Birden oldu bu arada. Takılıyor, çekmiyor, kayıt altına almıyor. Kameram bozuldu. Sabah aradım hemen e, aldığım yeri. D J I Pocket iki bu arada benimki. E, yollamam lazım, bakmaları lazımmış. Garantinin içinde daha. Umarım e, yapılır, umarım olur ve kamerasız kalmam. Şu an bir de günlükvlog çekiyorum ya, o kadar kötü oldu ki. Çünkü e, yani tam günlük vlogların arasında kameramın bozulması gerçekten hiç iyi olmadı. E, üzüldüm açıkçası, böyle bir şey ilk kez yaşıyorum ve kamerasız kaldım şu an. Telefonla çekim yapıyorum bu arada. E, kalitesi tabii ki de kamera kadar değil ve e, çok iyi de olmayabilir. Umarım ım, telefonla çekim yapabilirim. Bayağıdır yani yaklaşık bir buçuk senedir falan kameradan çekim yaptığım için e, telefonumun hafıza gücü nasıl, alır mı almaz mı, ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Çünkü telefonum da çok dolu. Deneyeceğiz artık yani. Umarım bu günlük vloglara devam edebilirim e, telefonumla. Umarım hemen sorun e, çözülür. iki üç güne haber edeceğiz dediler. Bugün günlerden cuma bu arada. E, bugün yollayacağım. Şimdi aldım yanıma postayla. Hemen paketledim. Umarım salı çarşamba haber gelir de e, bir e, sonuç elde ederiz. İnşallah yeni kamera e, alma ihtiyacı duymam. Bakalım arkadaşlar, yani bunu haber edeyim dedim. Şimdi biz yola çıktık. Neyse e, şeyimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Enerjimi, motivasyonumu. Sabah bayağı düşüktüm. Şimdi yüzmeye çıktık dedi. E, yüzmeye. Dışarı çıktık arkadaşlar. Birkaç işlerimiz var. Onları bir halletmemiz lazım. Oradan oraya, oradan oraya olacak birazcık. E, sonra bu arada Fırat da şu an öbür arabada, babasının arabasında. E, arabayı e, şeye bırakacağız, tamirhaneye bırakacağız. O nedenle iki araba gidiyoruz. Onu bıraktıktan sonra da birkaç işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Ardından da yüzmeye geçiyoruz arkadaşlar. Saat şu an dokuz kırk beş. Bugün hatta görümcemgilde var. Elizan, e, Küboş yani görümcem, bir de eşi, eniştemiz. Ee, geçen konuşuyorduk bir şeyler yapalım falan diye. Ee, o da dedi işte yüzmeye veya hayvanat bahçesine bir yerlere falan gidecek olursanız biz de e, beraber gidelim. Efendim? Orada evet. Ben de dedim tabii ki de haberleşirim, ona göre beraber gideriz. Şimdilik de geçen haberleştik ve dediğim gibi yüzmeyi şimdilik beraber ayarladık. Freising'e gidiyoruz bu arada. Orası çok güzelmiş ve hem ikimizin de ortası, o nedenle gayet uygun. Fresh bilmeyenler varsa çok iyi. Fresh Freising. Oo, Hop güneş. Bak güneşte kameram iyi. <laughs> Yani inşallah telefonuma geri dönmek zorunda kalmam arkadaşlar. İlk zamanlar telefonumla çekiyordum. Fırat da diyor ki ilk zamanlar telefonla çekiyordum. Bir şey olmaz, devam et. Ya bir şey olmaz değil. O zamanlar telefonum yeniydi. Daha iyi çekiyordu. Bakın şimdi mesela çok kötü ışık. Şimdi hafızası çok dolu. Telefonum da bayağı eskidi. Yani çok takılıyor. Neyse arkadaşlar, şu an açı çok kötü. Çok kötü. O nedenle kapatıyorum. Orada tekrardan açarım. Şimdi Küboşgil de geldi. Şimdi arabaya yerleştiriyorlar. Ensar de burada. Ben de şoför. Arkadaşlar paketimi verecektim. Yani kamerayı bir türlü yollayamadım. Gidiyoruz değil mi? Bütün U P S'çiler kapalı. Artık akşama kaldı veyahut yarın bırakacağım. Umarım olur artık yakın zamanda kameram. Geldik şimdik. Ha buradanmış, evet. Evet, Ensar Part iki hazırlandı. Şimdi yüzmeye geldik bu arada. Burası çocuklar için. Burada da böyle bir park var. Hazırlıyoruz şu an, hemen girecekler. Fırat'la Ensar şimdi girdi. Oha, bayağı soğuk. Herhalde daha erken diye ısınmadı mı?
Bilerek düşmesi.
Şimdi ikisi oynuyor. <laughs> Fırat'la Ensar şimdi bir içeri bakıyor. Buranın suyu arkadaşlar çok soğuk şu anlık. Bilmiyorum sabah erken mi diye. Ama o nedenle bir içeri bakıyorlar. Saat de gördüm şu an burada burada. on ikiyi geçmiş. Ensar'ı da yatıracağım şimdi birazdan. Efendim? Nein, o bizim değil. Bunlar bizim. Şimdi çocukları sudan çıkardık ve şimdi öğlen uykusuna yatıracağız. Onlar da uyuyorken bize bir şeyler atıştırırız diyoruz. Ensar uyudu şimdi bu arada. Dinleniyoruz. Yemek yiyeceğiz birazdan. Şimdi Küboş uyutuyor e, Elizan'ı. O da uyuttuktan sonra bir şeyler yeriz. Birazdan da Koray gelecek. O bu arada çalışıyor. O nedenle sonradan katılacak bize.
Das eine ist mit Salon.
Arkadaşlar Küboş tam anne. Bakın yani bunların hepsini Küboş getirdi. Ben tek karpuz. <laughs> Neyse artık patates kızartması falan aldık. Oo, bu ne, tatlı patates mi? Hmm. Şimdi de afiyetle yiyeceğiz. Boş vallahi hakkını helal et.
Saçmalamayın. Das ist mit äh, Sos, Sos ist vor allem Sucuk und das eine ist mit Salam. Ja. Kannst auch das auch Tabletten nehmen diyeceğim. Onu ver altına koy. Ya da onu bana versin, o kurtsa.
Bunları hepsi sabah mı hazırladık?
Nein, dün akşam.
Ha. Yani kaçta kalktın diye soracaktım da.
Yok, Hazır Elizabeth uyuduktan. Das ist mit Biray ist mit Salam und das ist mit Sucuk.
Okay.
Das Schlimmste.
Ich denke, das
Ja, das, dieses Pizza Sucuk, ich hatte nur das, Leute. Wir sind bir değişiklik olsun.
Endlecker.
Ja, weil Koray aç gelecek und nur Pommes de olmaz.
Die ist genauso wie du. Die hat sogar was reingeschmiert.
Ach da.
Immer.
Peynir, dann Salat und dann bir de bir şey sürmüşüm.
Mm. Mm.
Erst olsun.
Tomate Ding.
Kuru kuru mu yiyeceğim?
Aynen.
Al nimm. Bu da bizden.
Danke.
Şimdi e, Koray da geldi. Oğlanlar havuza girdi. Ensar'ı da babasıyla yolladım. Şimdi biz de biraz dinleniyoruz. Yemeğimizi yedik. Elizan da daha uyuyor. O da uyanınca biz de gireceğiz. Çıktık şimdi. Fırat'la Ensar fönleniyor. Ben de arkadaşlar şimdi fönleneceğim. <laughs> Daha doğrusu tek tarayacağım. Hiç fönlemeyi düşünmüyorum. Güzeldi ama iyi vakit geçirdik.
Ha,
Çocuklar da bayağı eğlendi. Saati de dört buçuk falan ettik herhalde.
olmuştur aynen.
Olmuştur.
Saat kaç mı şimdi? Aa, daha orada. Evet, saat dört buçuk.
Saat dört otuz beş arkadaşlar. Dört buçuğu da geçmiş.
Çat çat çat. Yap bakalım.
Yap. Bittik arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Fırat tarağımla tarıyor. Diyor ki ne kadar iyiymiş tarağım. Neyse şimdi arkadaşlar U P S e, buldum. Çünkü e, kameramı oraya yollamam lazım. Ve inanmayacaksınız e, ama geleli herhalde kaç U P S'e gittik. Yarısı kapalı, yarısı e, taşınmış. E, arıyorum yok bizde U P S eskiden vardı o bu derken o kadar çok yani bir bilmiyorum yani U P S'çi bulamadım resmen paketimi yollamak için ve mecburen U P S'ten yollamam lazım. Çünkü D J I U P S'ten çalıştığı için. Neyse şimdi bir tane buldum. Umarım artık orası alır ve yollayabilirim şu kameramı. Yoksa gerçekten moralim bozulacak. Çünkü bir de hafta sonuna giriyoruz. İki gün kaybetmek istemiyorum. Bugün yollamak istiyorum ki pazartesi onlar direkt işlem altına alsınlar diye. Neyse bakalım. Ensar şu an saç fönlüyor. Hadi fönle. Wow. <laughs> Ya arkadaşlar verdim şimdi kameramı. Kameram gitti.
Aa,
Ya öyle deme. Benim onda ne kadar çok emeğim var. Onu ilk e, yani o, o ilk kameram. O çok özel. Yani umarım en yakın zamanda ulaşırım yine kamerama.
gelecek.
Umarım olur yani bu problem ve umarım garantisini içine aç, önüne bak.
Oha.
Bu ne lan?
Park yeri. Koparsın. Yolun ortasına park yeri yapmışlar. Tam ortasına.
He?
İlk kez görüyorum böyle bir şey. Eve geçiyoruz şimdi. Bir makarna haşlayacağız. Hemen hızlı hızlı böyle yoğurt yapalım dedik. Yoğurtlu makarna yiyelim. En hızlı o olacak. Çünkü saat de şu an beş. Eve gidene kadar beş buçuk. Biz yiyene kadar altıyı da geçer. Ondan sonra bir çamaşırları asacağım hemen dışarı. Onlar bir kurusun. Yarın da bütün çamaşırları yıkayacağım evde. Ee, bir evi süpürürüm, bir silerim. Yarın birazcık böyle bir ev işi falan yaparız beraber. Videolara devam bu arada. Telefonum patlayana <laughs> kadar diyormuşum. Hayır aman telefonuma da bir şey olmasın. Zaten o da çok takıntılı. Ee, telefonumla çekim devam yapıyorum. Tabii ki de kalitesi çok fazla iyi olmuyor. Yani fark ediyorum şu an. E, yapacak bir şey yok. E, nasip böyleymiş. E, umarım dediğim gibi en yakın zamanda kavuşur. Arkadaşlar e, hemen su koydum. Makarna suyu. O bir e, haşlansın, yani ısınsın. Şimdi de hemen bir çamaşır atayım geleyim diyorum. Aslında ıslakları dışarı serecektim. Yarın yıkayacaktım ama şu an vazgeçtim. Hemen bir makine şimdiden yıkayayım. O bir yıkansın serin. Yarına kadar hem kurumuş olur. Çünkü hava şu an çok sıcak. Ee, sonra da hemen makarnaya geçiş yapıyorum. Dediğim gibi yoğurtlu makarna yiyeceğiz. Evet, şimdi yiyoruz. Acıktık gerçekten. Bu arada hep ben yemek yerken Fırat Ensar'ı yediriyor oluyor. Bu aralar niye öyle oluyor? <laughs> Sanacaklar ki sürekli Fırat yediriyor Ensar'ı. Ortak yediriyoruz. Ben yedireyim şu an diyorum.
Gel sen.
Hayır diyor.
Tamam.
Efendim? Evet, yoğurtlu makarna.
Evet, anne kamera çünkü. Hop.
Anne nane de nane de çok sever yoğurtlu makarnada.
Ay bir tane düştü. Aldım.
Ve pul biberdi. O biraz çok olmuş olabilir. Ama bu acı değil.
Biraz çok mu?
Acı değil. Ensar'a da bu arada aynı şekilde yaptık. Sadece tatlısından ve zeytinyağı. Evet arkadaşlar, bu pizza brot oluyor. Peynirsiz yani, sırf domatesli. Bir de ondan aldı Fırat.
Çok iyi.
Hepimize afiyet olsun. Çok şükür doyduk. Yani doyunca bir mutlu oluyorum. <laughs>
Tek sen değil, herkes öyle.
Hepimiz öyle değil mi? Evet, Fırat diyor tek sen değil, herkes öyle. Bence de kesinlikle. Ama bence kızlar özellikle.
Allah'a çok şükür.
Çok şükür tabii ki. Çünkü biz kızlar bence veya kadınlar acıkınca böyle sinirleniyoruz. Veya gençler de öyle.
Aa ne zaman dersin ben o şey yapıyorsun.
Hayır ama öyle sinirlenmiyoruz.
Hep sinirli.
Hani böyle açız ya.
Yiyecek ha beni.
<laughs> Fırat diyor ki beni yiyeceksin yakında.
Ya hayır. Neyse yemeğimizi yedik. E, e, arkadaşlar yemekten sonra ne yapıyoruz?
Evet.
Tabii ki de rutin, Ensar yerleri siliyor.
Tabii.
Yani mutfağımın yerleri artık parlamaktan siz düşünün.
Aferin oğluma, aferin oğluma.
<laughs> Sürekli bir yer silmedim. Mopu çok seviyorum. Neyse kameranın, e, bu arada telefonda ışığı çok çok kötü değilmiş. Camın önündeyim ya. Ay çok heyecanlıyım ya. Hemen bir haftaya olsun istiyorum. Çok sabırsızım bu arada arkadaşlar böyle konularda. Şimdi hemen klasik yemekten sonra bir tezgahları siliyorum. Böyle yatmadan önce mutfağı temiz bırakınca arkadaşlar çok iyi oluyor. Böyle sabah kalkıyorsunuz, tertemiz mutfakta kahvaltı hazırlamak. Bir ara ta ilk, e, ilk evlendiğimiz dönemdi galiba. Böyle her şeyi bırakıyordum oturma odasında falan, sabah topluyordum. Ama öyle yani zor oluyor.
Dur oğlum.
Hele çocukluyken.
Yapma öyle. Dur. Dur oğlum, dur.
Şimdi bir de masayı siliyorum hemen. Size şu an masa rutinlerimi <laughs> gösteriyorum sanki arkadaşlar. Yemekten sonra sildiğim tezgahlar gibi oldu. Mutfak büyük olunca her yer batıyor. Yani tek şu köşede yemek yapayım, çıkayım olayı maalesef olmuyor. Şimdi Ensar'ınkine. Ee, bunu bu arada hep Sleepy'le siliyorum. Çünkü masası biliyorsunuz yani çocuğu olan biliyordur, çok e, pis oluyor. Yemekler kuruyor o yiyip kalkana kadar. Ocağa geçiş yaptım şimdi. Burayı Asperox'la siliyordum.
Su var mı?
Son olarak da hemen şöyle lavabomu ve içine. Ondan sonra bittik arkadaşlar. Yani yemekten sonra şöyle bir kısa hemen her yeri siliyorum. Bunu akşamları kesinlikle yapıyorum ki komple temiz bırakayım diye. Bitti mutfağım. Tertemiz oldu. Son yıkananları da buraya koydum. Durlanıyorlar. Aa bak bu şişeleri çıkarmam lazım. Bunları da hemen çıkaralım. Mutfağı bitirdik arkadaşlar. Bakın Ensar'ın işleri. Görüyor musunuz? Efendim? Bak sen bunu yerde unutmuşsun. Senin bu işlerin Ensar. Neyse bu arada biz e, boş şişeleri burada biriktiriyoruz arkadaşlar. Balkonumda. Bunları da yarın verelim. Yarın bu arada mangal yapacağız ve evdeyiz. Birazcık bir menü yaptım yarına. Evet ama bu çöp değil, tamam mı? Burada dursun. Bunu yarın Ensar atacak. Hani böyle atıyorduk ya. Çamaşırlara geçiş yaptım arkadaşlar. Hemen şimdik dışarı asacağım.
Şimdi Türk kahvesine geçiş yaptım arkadaşlar. Fırat Türk kahvesi istedi. Ona Türk kahvesi yapacağım. Kendim de bir dondurma yiyeyim diyorum. Ensar'ı da yatırdık. Şimdi o da uyudu. Fırat içeride maç bakıyor. Ben de şimdi edit yapayım diyorum. Hemen bu videoyu editleyeyim. Bugün açıkçası fazla çekemedim. Kameramda olmadığı için onun da etkisiyle. Umarım yarın yine güzel bir vlogla karşınıza gelirim. Ee, şimdi çamaşırları sermiştim demin. Ondan sonra da e, kamera için birkaç görüşmem vardı. Yani konuşmam vardı. Onlarla konuştum. Garantinin içine e, girmiyormuş diye e, duydum. Daha doğrusu garantisi bitmiş arkadaşlar. Ben iki yıl diye biliyordum ama bir yılmış. E, yani yine bir kontrol edecekler ama galiba bitmiş. E, bakalım. Umarım tamir olur. E, Olmazsa da yeni bir kamera almam lazım diye düşünüyorum. Yine aynısını mı alayım? Bir yeni modeli çıkmış şu an üçü. Onu da pek açıkçası şey yapamadım, sevemedim. Çok büyük geliyor. Veya çok başka bir kameraya mı geçeyim? Ee, kafalarda deli e, soru işaretler. Neyse şimdi e, birazcık araştırdım ama araştırmayı da durdurdum. Çünkü önce bir oradan bir haber gelsin. Belki oluyordur. E, oluyorsa tabii ki de yaptıracağım. Çünkü kameramdan gayet memnundur. Yani memnundum. Tam e, Aralık'ta iki sene olacaktı. Olmadan uğurladık kendisini. <laughs> Yok, umarım gelir. <laughs> Neyse, işin şakası. Ben şimdi bir Türk kahvesi yapayım. Hadi gelin. Kendime de tarçınlı vanilyalı dondurma yaptım arkadaşlar. Daha doğrusu hazırladım. Fırat'ın da kahvesi hazır. Tamamdır. Şimdi içeri geçelim. Ee, ben de bu videoyu burada kapatayım. Edit'e geçeyim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.